Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Uzun aradan sonra arkadaşlar yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bunu sorabilirsiniz neden uzun zamandır video çekmiyordum diye. Çünkü arkadaşlar abimin telefonu servise gitti. Şimdi diyeceksiniz ki abinin telefonuyla senin telefonun ne alakası var? Arkadaşlar abimin telefonu servise gidince benim telefonumu aldı. Onun telefonu servisten gelene kadar ben de mecbur böyle videosuz şeysiz kaldım arkadaşlar. Ama kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün günün aday kuşatma oynayacağız ve de bugün yanımızda Mustafa var. Mustafa'ya bir tane hoş geldin diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size yeni kulübümüzü göstereceğim arkadaşlar. Önceki kulübümüz dağıldı. Gördüğünüz gibi on dokuz kişi arkadaşlar. Siz de gelirseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar benim Lou'yu seçmemin bir tane de nedeni görev var ama ne görevi diye hiç hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle hasar ver görevidir. Boşuna aksesuar kullandı beyinsiz arkadaşımız. Hop. Arkadaşlar e, bu videoya nitro ekleyemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar işte benim telefonum falan sıfırlandı. O nitroyu falan yeniden yapacağım arkadaşlar. Belki nitroyu değiştirebilirim. Belki aynısı da olabilir. O yüzden arkadaşlar şimdilik yapacak bir şey yok ya. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Yani arkadaşlar bu çok da sürmeyecek. En fazla bir veya iki videoda. Ana lan oğlum ne oluyor? Sen uuu üçü de oradaymış. Çok güzel abi. Üçünün beynini attım. Çok güzel. Evet. Şunu da at abi. Abi biraz bizimkiler yardım etsin ya. Ah Mustafa ah. Ben niye bu karakteri aldım bunu da hiç bilmiyorum ama. Görev olan bir milyon tane karakter var. Uzun zamandır oyuna girmiyorum arkadaşlar. Bir tane dün girdim. Bütün görevleri yaptım. Ee, o yüzden arkadaşlar çok fazla görev yok diyeceğim de bugün de yenilendi gerçi hepsi. Ee, beş level kuşatma robotu gönderiyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır abi ya. Abi gitti ya. Boşu boşuna gitti. Arkadaşlar eğer bu kuşatmayı alamazsak yüzde doksan ihtimalle kaybediyoruz arkadaşlar. O yüzden bu kuşatmayı da bizim almamız lazım. Acil şekilde arkadaşlar. Yoksa kaybediyoruz. Başka bir kurtuluşumuz yok.
Şöyle e, iki tane aldım. Şu Piper salarsa beni. Saldı. Tamam. Güzel abi. sekiz tane şey, sekiz yüklü canavar gönderdik. sekiz level kuşatma robotu gönderdik. Aldık arkadaşlar ya, her türlü aldık. Her türlü aldık. Adamların kurtuluşu yok. Her türlü her türlü. Şöyle hemen lan. Aga be, ölmeseydim dalga geçecektim. Yetişir mi? Ah. Hadi bakayım, dalgamızla geçtik. Oo, düşman yok et varmış. Neyse arkadaşlar, devam edelim, sorun değil. Hadi kaldığımız yerden devam. Hadi Mustafa, hazır ver Mustafa. Mustafa biraz seri hareket etsen keşke. Var ya, mükemmel olacak da işte. Seri hareket etmiyorum. Burani la. Burani. He. Hmm. Hmm. Anlıyorum. Abi şunu alaydım da öyle gideydim ben ya. Ben onu alaydım da öyle gideydim. Şöyle gel bakayım abi sen. Tamam, sen aldım, çok güzel. Abi iki level kuşatma robotu gönderiyoruz da bu nasıl bir harita abi, Allah'ını seversen. Bu nasıl bir harita? Abi baksana robota, robot bile kalmış. Yok abi. Biz kendi elimizle bitirecek. Dur lan, hop hop. Hop hop. Allah belanı vermeye. Allah cezanı vermeye mi? Allah ne- cezanı vermeye. Neyse. Neredeyim lan ben? Heh, tamam. Yüzde bir kalmış arkadaşlar. Zaten bir tane vursak o da biter, en fazla canı gördüğünüz gibi yüz yirmi. Hadi bakayım. Bu iş bu kadar ya. Efsane maç dedin miydi? Orada biz çıkarız kardeşim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi klanımıza gelmeyi unutmayın. Çok güzel eğlenceli vakitler geçiyoruz arkadaşlar. Eğer göreviniz falan olursa klana yazın arkadaşlar. İşte görevim var. Benimle beraber oynamak isteyin gelebilirim diye arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir çıkacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yalnız bu çimin arasından nasıl vuruyor abi? Çimin arasından vurması çok kötü oldu. Abi adamlar yolladı ya. İmkanı yok.
Şöyle abi şöyle ben bir hasar veriyorum ama İlla donduruyorum bari ya. Hayır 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 Edgar hayır ya. Edgar bitirdi abi beni. Vur oğlum. Şimdi abi. Biz o araya nasıl gideceğiz? Ha öyle gideceğiz. Tamam gidelim o zaman, orayı bir güzel toplayalım. Abi hayır ya. Senin Edgar'ına şimdi başlayacağım. Aldı abi en aşağı üç tane yük. En aşağı üç tane civat aldı ya. En aşağı üç tane aldı ya. Abi bizimkiler ah biraz oynasa. Bak abi adamda daha üç tane daha var. Allah'ını seversen sen ne yapıyorsun? Stokçu musun kardeşim sen? Acaba arkadaşlar işi gücü bırakıp stokçuluğa mı başlasak, ne yapsak? Hadi abi çok az. Tamam bitti. Tamam. Bitti. Çok güzel. Çok güzel bitti.
Seni merak ediyorum.
Evet. Evet abicim. Abi bu sefer kesin kaybettik ya, imkanı yok. Yok abi. Baksana oğlum nasıl topluyor. Nasıl topluyorsun abi sen öyle ya. Yok abi yok. Her türlü gitti, her türlü. Kurtuluş yok bu işin. Şu an benim ne çektiğimi bilseniz hiç kurtuluş yok. Bitti abi, bırak ya. Yok abi. Mustafa A F K mısın koçum? Mustafa A F K mısın abi ya? Sen şaka mısın ya? Abi düzgünce bir tane adam alsana ya. Git Edgar al, başka bir şey al. Dynamike ne abi ya? Rastgele harita geliyor ya. Allah'ım ya Rabbim, deli oldum ya. Oo, güzel. Güzel ya. Bunu da alırız. Bak Mustafa'nın galiba internetinde problem var abi. Baksana sen takla takla oynuyor. Mustafa kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Mustafa'nın ne yaptığını anlamadım ben arkadaşlar. Galiba Mustafa'nın interneti kötü.
Şöyle abo adam geliyor. Şöyle ana lan hayır hayır. Öl öldürürler. Ölmedin mi lan sen? Sen kimsin de ölmüyorsun lan? Vur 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 vur. Oo çok güzel. Bitirdik. Abama altmış bire düştü ya bunun canı. Harba Mustafa'da kesin internet problemi var. Evet. Lan adam geldi. Lan hayır hayır. Kapat. on saniye de kalmış. Lan niye bekleme uyarısı veriyor? Ya abi dediğim gibi adamlar çağırmış. Kaç level lan bu? altı level. Oha. Beni de çağıraydın kardeşim bari ya. Ben de geleydim. Abi bu son kuşatmayı almamız lazım. Yoksa bizim kale gitti. Gitti bizim kale. Yok abi ya. Son kuşatmayı aldık aldık. Yoksa gittik abi. Yok abi. İmkanı yok. İmkanı yok abi. Yok ya. Sal ya sal. Sal abi ya. Hiç almaya bile çabalama. Abi her türlü. Şöyle dondurduk. Yok abi ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videonun daha devam daha fazla devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara da yazın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.